Dindar nesil yaratacağız dediler. Yarattıkları nesil bu. Maalesef böyle. on dört yaşındaki Mati Ahmet'i mesela İstanbul Kadıköy'de kim öldürdü? Henüz on beş yaşındaki bir yaratık öldürdü. Ankara Keçiören'de kız kardeşini sarkıntılıktan kurtarmaya çalışan delikanlıyı kim öldürdü? Yaşları on dört ile on altı arasındaki güruh bıçaklarla öldürdü. Muğla'da Menteşe Belediye Başkanı aile büyüklerinin evine kimler molotof kokteyl attı? on beş ve on altı yaşında iki kiralık saldırgan çıktı. Şimdi de bu. Karakol bastı herif. İki polisi şehit etti. on altı yaşında ya. on altı yaşında. Cehaletin sosyal lağımından fışkırdı bunlar. Güya dindar nesil yaratacaklardı. Ortaya çıkardıkları nesil işte bu. Uyuşturucu satan torbacılar on dört on beş yaşında. Tetikçiler on dört yaşında, on altı yaşında. Tarikat, cemaat, zır cahil atmosferiyle sahipsiz bir iklim yaratıldı Türkiye'de. Suçun mahiyeti büyüdü, suçun yaşı küçüldü. Polislerimiz maalesef C H P'lilerin peşinde koşmaktan, C H P'lileri yakalamaktan asıl işlerini unuttular. Karakolla aynı sokakta oturuyor herif bu on altı yaşındaki mutant. Pompalıyla karakolu basmaya geliyor. Aynı sokaktaki karakolun haberi yok.